Bugün dijital elektronik dersinde sayı sistemlerinden bahsedeceğiz. Sayı sistemlerini inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Biz dijital elektronik dersinde dört çeşit sayı sistemini kullanacağız. Ee, bu sayı sistemleri, birincisi ikilik sayı sistemi, diğeri sekizlik sayı sistemi, bir diğeri onluk sayı sistemi, bir diğeri de on altılık sayı sistemi. Her sayı sisteminin e, bir adı var. E, bizim mesela ikilik sayı sisteminin ad, adlarından bir tanesi binary sayı sistemi. Evet, sekizlik sayı sistemimiz var. Bu oktal sayı sistemi. Onluk sayı sistemi ise desimal sayı sistemi. Ve on altılık sayı sistemi de hegzadesimal desimal sayı sistemi olarak isimlendiriliyor. Bunlara birer tane örnek yazacak olursak, mesela ikilik sayı sisteminde en büyük rakamımız birdir. İki tane rakamdan oluştuğu için ikilik tabanında olduğunu söyleyebiliriz. En büyük rakamımız birdir ve sıfır ve bir sayılarından oluşur. Oktal sayı sisteminde ise en büyük rakamımız yedidir ve toplam yedi tane rakamımız vardır. Bunlar da sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadardır. Toplam sekiz adet rakamdan sayıları oluşturabilirsiniz. Yine onluk sayı sistemimiz günlük yaşamda bizim kullandığımız sayı sistemidir. Ee, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar on adet e, rakam vardır ve bu on adet rakamla sayıları oluştururuz. on altılık sayı sistemimiz var. on altılık sayı sistemi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar olan rakamları barındırdıktan sonra yine e, ekstradan e, rakamlarımız var. Bu rakamlarımız tabii ki bildiğimiz e, rakamlar değil, harflerden oluşmakta. Mesela onuncu e, sıradaki rakamımız A harfidir. on birinci sıradaki rakamımız B harfidir. on ikinci sıradaki rakamımız C harfidir. on üçüncü sıradaki rakamımız D harfidir. on dördüncü sıradaki rakamımız E harfidir. Ve e, on beşinci e, sıradaki rakamımız F harfidir. Aslında on beşinci sıradaki demeyelim, ona tekabül eden diyelim. E, on bir sayısına tekabül eden, C'ye, C ise on iki sayısına tekabül eden, D on üç, E on dört, F ise on beştir. on altılık sayı burada görüldüğü üzere on altılık sayı diyoruz fakat e, görüldüğü üzere kaç tane oluşuyor? sıfırdan dokuza kadar on tane e, Rakamımız var. A'dan F'ye de on altı tane, altı tane rakamımız var. Toplam on altı rakamdan oluşmakta. Bunların e, kısaca küçücük yanlarına hangi rakamları tekabül ettiği şöyle küçücük rakamlarla ben yazıyorum buraya. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş rakamlarına karşılık gelmektedir. Şimdi e, bunlara birkaç tane örnek yazalım. Mesela ikilik sayı sisteminde oluşmuş e, bir sayı yazalım kendimizce. İkilik sayı sisteminde mesela e, şöyle söyleyelim. Parantez, parantez açıyorum. sıfır, bir, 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 sıfır, bir, bir gibi bir sayı olduğunu düşünün. Bunun yanına mutlaka parantezde tabanını belirtecek olursanız e, bunun ikilik sayı sisteminde olduğunu anlayabiliriz. Yoksa onluk sayı sisteminde de olabilir bu sayı. Sekizlik sayı sisteminde de. Yine e, sekizlik sayı sisteminde e, bir rakam, bir sayı yazalım. Rakamlar sekizlik sayı sistemindeki rakamlardan oluşan e, bir sayı yazalım. İşte altı, yedi, e, bir, sıfır, üç diyelim. Bunun yanında mutlaka yine hangi tabanda olduğunu belirtmek zorundayız. Yani bunun oktal sayı, yani sekiz tabanda olduğunu belirtmek zorundayız. Buradaki en büyük rakam yedi olabilir. Ee, daha büyük rakam kullanamazsınız sekizlik sayı sisteminde. Yine onluk e, günlük hayatta kullandığımız bir e, sayı yazalım. Yani on, günlük hayatta kullandığımız e, on tabandaki sayıları biz genelde yanına tabanını yazmayız. Yani bunu dokuz, sekiz, bir, üç şeklinde direkt yazdığımızda ve yanına herhangi bir taban belirtmediğimizde bu günlük hayatta kullandığımız on tabanlı sayı olarak düşünülebilir. Şimdi bir de on altılık sayı tabanı için örnek yazalım. Mesela e, A, bir, F, üç gibi e, bir sayı yazdım. Bu da on altılı tabanlıdır şeklinde belirtmek zorundayız. Yine on altılık tabanda mesela şöyle bir sayı da olabilir. Böyle bir sayı da olabilir. Mutlaka yanına tabanını belirtmek zorundayız. Evet, sayı sistemleri örneklerimiz bu şekildeydi.